Son bir rozetimiz kaldı. Tam da playoff'larla beraber bütün rozetlerimizi tamamlamış bir karakter olacağız arkadaşlar. Vay be, nereden nereye geldik? Şunları ayarlarken ne kadar uğraştığımızı hatırlıyor musunuz? Şu şut rozeti olsun, şu kadar rozeti olsun, böyle olur mu, böyle olmaz mı? Blinders Catch and Shoot Deep Threes, Rhythm Shooter Difficult Shots. Neye versek? Tamam, difficult olsun. Orta mesafe deniyoruz ya bu arada. Böyle olsun. Evet, bir difficult shots'a verdik. Orta mesafede şutlarımız biraz daha rahat girsin istiyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar çok çok önemli bir maç. Denver maçı. Çok zor bir maç. Aslında önemli değil. Denver için önemli ama gerçekten sezon içerisinde çok zorlandığımız bir takıma karşı mücadele edeceğiz şimdi. Hiç olmadı. Hiç sevmedim bu işi. Yok hiç sakat. Abi hayır ya. Vallahi yeni bir kariyer oynarsam sakatlıkları kapatacağım ya. Tamam, Murray zaten delirmiş gibi oynuyor ama şimdi yok için olmaması beni üzdü ya. Neyse, Murray, Porter. Zaten Murray deliriyor, 50 sayı atıyor arkadaşlar böyle maçlarda. Bu sene en fazla 44 sayı atmış. Haydi bakalım. Mavi formamızla sahada olalım. Haydi bakalım. Maça başlıyoruz. Umarım çok güzel, keyifli bir maç olur arkadaşlar. Playoff'lar artık son 4 maç. Bu maç bittikten sonra 3 maç kalacak. Denver deplasmanındayız. Hatırlatmamız gerekirse bu sene Denver'la 2 maç yaptık. Birini onlar kazandı. 2 uzatmaya giden maçta onlar kazandı. Porter'ın son saniyedeki basketiyle. Bir kere de biz kazandık. O da Burak'ın son saniyedeki basketiyle. Öyle keyifli, öyle heyecanlı maçlardı. Yenildiğimiz maçta 70 sayı atarak sezon rekoru kırmıştık. Onun da altını çizmekte fayda var. İyi oynayan kazansın.
Grant, what were some of your fiercest rivalries at the NBA level?
Haydi başarılar çocuklar.
Oh, wow.
Başarılar Utah Jazz.
Back in my early years, of course, the Chicago Bulls, the whole Chicago-Detroit rivalry that existed.
Porter geçen seneki oyuncumuz, takaslamıştık. Çok etkili, çok önemli bir oyuncu bizim için Murray.
Later on in Phoenix, of course, you had the San Antonio Spurs with Tim Duncan, the Los Angeles Lakers with the late Kobe Bryant.
Tutması gerçekten zor bir oyuncu. Son maçlarda Lillard gibi, John Wall gibi çocukların bize karşı nasıl mücadele ettiğini, nasıl tek kişilik orada olduklarını biliyorsunuz.
Just some fun rivalries. And those were games that you really got up for as a team and as an individual.
Mitchell'ın high swing ile bir başlayalım arkadaşlar.
For three.
Çocuklarımızı biraz oynatalım. Mitchell üçlüyü gönderdi.
Here's Gobert.
Gobert hücum reboundu ve harika bir sayı.
Goes to the reverse layup and drops it in.
Güzel bir putback'le başlıyoruz.
I love the Ferrari snagging that board and getting the putback.
Rebound krallığında maç başına 16.7 reboundla NBA'in zirvesinde Rudy Gobert.
He wasn't going to be denied.
Porter, Ingles'ın üstünden kaçtı.
First quarter, just about 2 minutes in. And again, Denver no good.
Rebound Burak'ın.
The Jazz have gone 1 of 4 to start.
Hadi Mitchell yürü. Sol kanattan Mitchell içeriye doğru.
Mitchell with the ball, now guarded by Harris.
Burak Şener'e çok güzel bir asist kazandırıyor Donovan Mitchell.
And that one's good. Mitchell. And with great body control.
4-2 öndeyiz. İkinci serbest atışı.
Watch him.
Bu başarısız.
So it's 1 of 2 from the stripe.
Rebound Gobert'in. Hadi hızlı çıkıyoruz.
Utah has gone 0 for 2 from outside.
Burak. Burak neler yapacak? Ingles'ı çağırıyorum. Bir fade oynayalım bakalım. Sanki bir boşluk var gibi.
Defended by Murray.
Güzel bir boşluk var gibi. Burak ters taraftan bıraktı.
Good. Oh, just an easy reverse for him.
Murray'nin üstüne gittik ve güzel bir turnike.
He is not a touch around the bucket.
İlk sayımız oldu bu.
And there's the foul.
Hartenstein 6 saniye kala Gobert 3 dakikada 2 faul.
It's on Rudy Gobert.
Evet, Gobert de çıktı.
Point on. I mean, that's two fouls
Mitchell perdeye geldi. Şuradan çıktık diğer taraftan. Mükemmel perde Mitchell.
Defended by Murray.
Burak Şener harika bir smaç.
That type of finish is just deflating right now for a team that's trying to make a comeback.
O koridoru, o boşluğu bulduk ve dördüncü sayımız muazzam bir smaçla geldi.
Ouch.
8-3 öndeyiz.
That's certainly a big...
Defensively for this team. There's no doubt about that.
Araya girmeye çalıştık. Porter adamımızı boş bıraktık.
Jacks up a three.
Murray üçlük başarılı.
He's now 1 for 2 with...
Haydi Bogdanovic. Önce şuraya attık.
Outside Bogdanovich.
Favors perdeyi yapacak ona. Perdeden çıkıp değişik bir set oynadı Bogdanovic.
Favors with a screen on Millsap. Here's Bogdanovich. And he buries his first look.
Helal lan sana.
Mark in this first quarter.
Kağıtta yazıldığı gibi oynanacak diye bir şey yok.
Pass to Murray.
Her şey dinamik, değişebiliyor.
Going inside, and that one's good.
Evet, Murray başladı. Murray başladı.
Murray's on the wing, Ingles.
Ingles köşeye. Bekle, perdeye geliyorum. Gel oğlum. Çok güzel pas.
Defended by Murray.
Burak'tan Favors'a.
And that's good.
Favors.
His first bucket of the game.
İkinci asistimiz oldu. 12-8.
And you know, the strike.
Murray karşısında Burak Şener.
Now here's Murray.
Perde geldi.
He's got 5.
Perdeden çıkmaya çalışıyorum. Evet. Güzel hareketler. Murray ne yapıyorsun koçum?
And down it goes.
Ne yapıyorsun koçum?
2 points.
Yavaş yavaş bizi zorlamaya başladı. Madem öyle quick 3 pini biz oynayalım. Az önce Bogdanovic'le oynamaya çalıştığımız.
Pass to Mitchell from deep.
Ama Mitchell seti bozdu ve başarılı.
And it falls. 2 for 3 from the field so far.
Donovan Mitchell neler yapıyor öyle.
This is... This passes to Murray.
Jamal Murray kaçtı.
And here's Mitchell.
Mitchell savunma reboundunu aldı.
He's got 5.
Dokunmuyorum. Bir alley-oop denemesi.
And there's the lob.
Burak, Mitchell harika bir işbirliği.
<laughs> That's great court awareness. Mitchell's just reliable at noticing.
17-17 sayılık fark var. Harris.
Outside Murray. The three.
Yok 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 yok, harika el uzattım. Çok güzel. Gidiyoruz.
Again, the miss by Murray.
Bir fast break olabilir.
The Jazz have got 8 out of 12 shots to fall.
Mitchell. Bekle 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 bekle. Şimdi kim var? Mitchell tut.
Outside Mitchell.
Geldim perdeye.
4-3.
Donovan Mitchell bir üçlük daha.
And Millsap pulls it down.
Bu sefer kaçtı.
Bogdanovich on the wing.
Bogdanovic. At bakayım.
To the paint.
Çok güzel pas. Burak. Basket faul. Ah be.
Oh, and he got weak
İki serbest atış. İlki. Excellent. Bravo Burak.
We could do coming up will help prepare for the upcoming season down the road.
Bu kaçtı maalesef.
But definitely the vets, even if they're playing this type of scenario.
2'de 1 ile dönüyoruz çizgiden. Morris. Yok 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 yok.
Now here's Morris.
Tamam.
He chipped in with 13 points in his last game.
Oo, inanılmaz bir blok Bogdanovic. Neler yaptın öyle?
Wow. <laughs> I mean, we don't normally see a rejection from Bogdanovich.
Hadi Royce O'Neal. Bir de üçlük. Royce O'Neal.
I mean, the effort was great, and the shot block game hot, that's the way to do it.
Çocuklar oynuyor beyler. 4 asist.
Barton finds Holiday.
Köşede Holiday.
Knocks it down from distance.
Holiday.
Man, this is just the road.
21-13.
You're already a little out of your element.
Millsap içeriye girdi.
Then the misses from the line become contagious.
Harika savunma. Bravo çocuklar ya. Dışarıdayız. Yine ilk çeyrekte istatistik kağıdımız dolu dolu arkadaşlar. 3 rebound 4 asist sanıyorum ki. 8 sayılık fark var. Tekrardan oyuna dahil olmak istediğimizde durum ne olacak? 28-23, 5 sayıya indi ve ikinci çeyrek başlayalı 30 saniye olmuş. 7 sayı, 3 rebound, 4 asist. İlk çeyrekteki performansımız. Normal sezonda henüz bir triple double'ımız yok arkadaşlar. Ve artık normal sezonun bitmesine son 3 maç. Bu maçla beraber 4 bugün gelir mi acaba? Murray, ikinci çeyrek, ilk hücum.
Outside Murray.
Yani daha doğrusu Burak'la
Count it.
And off the jump, they were effective from deep.
28-25 fark 3 Murray.
I don't know why continue to fire from out there.
Sürekli Murray'nin istatistiği geliyor gözümüzün önüne.
Yeah, I mean, test that, guys.
Şuradan çıktım. Tamam.
Defended by Murray.
Hadi Burak.
Into the lane.
Allah Allah Burak be.
I tell you, a feed off of that energy and ability to make plays.
Porter Jr. köşeye Millsap.
It gets them going.
Yok öyle.
And the officials whistle.
Basket faul. Gobert 3. faulü.
Now here's Favors.
Şöyle.
20 points for him last game against the Trailblazers in Portland.
Hadi Gobert şu perdeyi yap. Yapmıyor ki perdeyi.
6 to shoot.
Bir kere.
There's Bogdanovich with the three.
Bogdanovic.
Utah gets it back.
Helal. Yaz onu yaz. Kır o potayı kır Gobert.
And Gobert with the stuff.
<laughs> With incredible agility and reflex.
Rudy Gobert 32-28. Porter Jr. üçlüyü gönderdi ve başarılı.
Drops in the three.
Got to D him up better than that. He's simply too good.
32-31 fark 1. Bir üçlük seti deneyeceğiz.
Outside Mitchell.
Mitchell yine seti bozdu ama.
And there's the drive.
Aa Mitchell. Aa Mitchell. Düşürdüm. Olmadı.
And he was fouled while in the act of shooting.
Mitchell ilk faulü. Yani hiçbir şekilde kendi üzerimizden set oynayamıyoruz Mitchell varken. Çünkü kendi oynamak istiyor. İnisiyatif alma özelliği yüksek bir oyuncu. Murray'nin ilk serbest atışı başarılı ve maçta eşitlik var. 9 dakika 21 saniye var ilk yarının bitmesine.
It's just one thing. I think it's a number of things necessary for success for young players.
İkinci serbest atışı bu da başarılı. 32-33 gerideyiz.
I think you have to have a work ethic and you have to have character.
Bir pick and roll oynayalım o zaman. Kimle oynayalım? Gobert'le oynayalım. Millsap'ı yer o herhalde.
I really believe when you have a locker room full of character and not characters, then a team can ultimately have great success.
Bu taraftan çıktım. Haydi Gobert, haydi Gobert, hadi oğlum. Gobert! Müthiş bir alley-oop gerçekten. Çok vahşice oynuyor ya bizim Gobert.
To play a little defense, too.
Oh, yeah, that helps.
And Denver has possession.
Playoff'lara hazır mıyız? Hampton.
Millsap a screen. Oh, it's stolen by Mitchell.
Çok güzel Mitchell. Bravo Mitchell.
In transition, here come the Jazz.
Köşeye gittim.
And Mitchell with the slam.
Donovan Mitchell. <laughs> Mitchell bomboş gidiyor, ben de.
A special sequence from Mitchell.
Acaba diyorum köşeden bir üçlük atabilir miyim?
You have to be careful with the ball.
Geldik perdeye. 2-3 kişi. Dışarıdayız. Bir perde.
Clock at 6.
Gobert yürü.
Down low. And Gobert with the stuff.
Harika pas Burak'tan. Gobert adrese teslim bir pas.
Slams it down.
Haydi Burak bir üçlük seti.
Ingles, he's checked in for Utah.
Mitchell bozma. Gözünü seveyim.
Now here's Mitchell.
Gidiyorum köşeye.
An 11-point game for him in the win against Portland.
Dolanıyorum. Perdeler geliyor. Dolanıyorum.
Out to the wing.
Mitchell, Burak'a nihayet başarılı ve üçlüyümüz.
The three. Good. That's his fifth bucket in 9 attempts.
And his fantastic performance from the last game has carried over to tonight.
Bugünkü ilk üçlük isabetimiz geliyor. Mitchell'ın asisti, Burak'ın sayısı.
You know, that's how it goes. They last days.
Murray araya girmeye çalıştım, olmadı. Jamal Murray Burak'ın üstüne geldi.
Here's Murray.
İyi savunma ama Quin
11 points in the game.
And with Murray, you have an all-around scorer.
Snyder zaten gayretimi gördü ve fırçalamadı beni.
Somebody who's shooting from just about any spot on the floor off the catch or dribble.
Murray'nin başka bir istatistiğini gösterirsem memnun olacağım. Tut Gobert.
Now here's Gobert. It's a 5-point game.
Bogdanovic bir fake, harika fake. Geliyorum.
With the drive, it's stolen.
Lan Mitchell vazgeçtim.
Oh, it's stolen by Mitchell.
Aa, ben mi kaybettim? Top kaybı yazdı bana.
To the inside.
Tut o zaman. Allah Allah.
Right wing.
Arkadaşlar durduk yere top kaybettik.
Mitchell. Shot clock at 6.
Geldim perdeye. Hadi Mitchell.
From outside the arc.
Tost ettik adamı. Hadi.
The putback. Oh, he hangs in there and cashes in on the second chance points.
Gobert! İnanılmaz bir hücum reboundu ve sayı. Çok kullanmadığımız için Porter.
And he lobs it up, and it's Murray finishing it off.
Oo, inanılmaz bir alley-oop.
Murray başarılı.
And the three-pointer goes.
Biz yokken neler olacak? Şöyle bir 10 sayı öne geçsinler ya. Bir challenge istiyorum. 61-53 öndeyiz arkadaşlar. Fark 8. Üçüncü çeyrek başlıyor değerli basketbol severler.
Been up in the air so often, he's been absolutely a pest.
Niang oyunda. %33 ile oynuyoruz arkadaşlar.
The Nuggets trail.
Zaten bizim sezon ortalamamız %37 üçlükte.
Outside Murray.
Murray iyi el uzattık.
Beyond the arc. And the shot is good.
Ama Murray 61-56.
Harris making the play. Murray's got
Ball. I mean, he shoots a soft shot, especially from deep where he is automatic.
36.5 sayıyla oynamış Utah'a karşı bu sezon Murray. Ortalama 2 maçta.
defended by Murray.
Hadi Favors, tamam. Burak.
The three ball.
Çok dengesiz. Evet, güzel.
Here's Favors.
Favors hücum reboundu ve sayı.
And the layup is good off the glass.
Bak orada top sürerken hala böyle crossover yaparken
Favors got his second basket.
They are just owning the boards right now.
çok dengesiz atıyor Burak.
And that's it. I mean, they've really dominated the glass.
Bizim şut rozetimiz de hiç ona uygun değil aslında. Bu setin sonunda Mitchell bana perde yapan kişi olacak.
Now Favors.
Gelmiş perdeye.
Here's Ingles.
Ama süre yetmedi.
Hits the trifecta.
Ingles! Joe Ingles ekstra bir üçlük.
And now a 10-point Utah.
Knock that shot down.
Murray karşısında Burak Şener. Perde geldi Millsap'tan.
Outside Murray.
Murray Millsap'a çıkardı, orta mesafeli şut başarısız.
The shot.
Rebound Burak'ın.
Rebound, Utah.
Yürü Mitchell, yürü. Yürü Mitchell. Yürü Mitchell.
Right side Mitchell.
Potaya yönlendirdik Mitchell.
Oh, and that one, no question.
Müthiş bir smaç gerçekten.
Powered it down.
A high flyer with long arms and attitude.
Mitchell köşeye giderken içeriye geçmesini istedik.
Mitchell's so explosive at the rim.
Bağırdık ona ama benim adam nerede?
Murray from outside.
Evet, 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 evet. İyi, iyi yetiştik, iyi yetiştik.
That shot is off. And Utah the other way now.
Çok iyi yetiştik arkadaşlar. Yürü Mitchell. Şuradan çıkar mıyım? Nerede abi? Nerede? Hadi biri içeriye. Kimse gelmedi maalesef. Yürü Favors. Arkadaşlar ben giriyorum
On the take. Oh, my goodness!
ve Murray'e şöyle bir gözdağı veriyorum.
And this kind of six slam is just one of the reasons this team is in charge.
70-56 fark 14'e çıktı arkadaşlar.
Well, no, you're an Ohio State guy.
Tut Mitchell.
He went to Michigan State, known for their toughness.
Bekle, bekle, bekle. Küçük bir perde gelecek.
No doubt about it.
Evet abi.
And I'm scarlet and gray all the way through.
Boşum. Burak hadi oğlum.
You know that, BA.
Evet be. Evet be. Üçlüğümüz %40'a çıktı.
But you look at Gary Harris, and he's got...
Ben size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu oyunun Hall of Fame zorluk derecesi var ya. Benim normalde geçmişte asla başa çıkamayacağım bir zorluk derecesiydi. Hayatta oynayamıyordum ya. Top kayıpları, içeriye giremiyordum, şut sokamıyordum. Nasıl bu duruma geldik? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. 73-56, 8 dakika 52 saniye var. 3. çeyreğin bitmesine. Haydi bakalım. Utah normal sezonda da böyleydi biliyorsunuz.
Left side Murray.
NBA'yi takip ettiyseniz. NBA'nin en iyi takımı olarak normal sezonu bitirdik. Daha sonra Batı finaline gelemeden elendik maalesef.
To the middle.
Clippers eledi bizi.
Out to Millsap. Block. Murray finds Millsap.
Tamam, ben adamımı uzaktan savundum. Çok güzel.
And another miss by Denver.
Joe Ingles. Yürü Mitchell.
They've shown the power inside.
Yürü Mitchell.
Their rebounding effort has been sensational.
Hadi oğlum. Geldim sana perdeye.
Guys, that's putting it mildly.
Tekrar. Pekala.
I mean, they've been Absolutely dominant.
Picked by Gobert.
Şöyle şuradan çık. Hadi Gobert, hadi hadi. Evet, işte bu kadar. Çok kolay bir asist.
It goes again. His sixth basket and 7.
Çok güzel bir asist. Basıyorum arkadaşlar. Faul yaparsam gidecek.
Outside Murray.
Bastım. Perdeden çık Burak. Tamam, güzel savunma. Çok güzel.
It's obvious they're becoming frustrated.
Gittim abi. Gobert.
Nothing seems to be going their way.
Burak. Şuradan çıkabilir miyim?
You know, guys, no denying it's been a rough.
Çıktım. Bir harika smaçla bitirelim şunu.
Oh, wow. Come on. With the mission accomplished.
Utah şiir gibi basketbol oynuyor. Savunmada çok iyiyiz beyler ya.
And what's been impressive is that it's not been any one player.
Hücumdan ziyade savunmada gerçekten takımımız çok iyi.
It's been a collective effort, contributions from everybody.
Biz değil. Ben faul yaptım bu arada perdeden çıkarken.
Let's go now to the sideline.
7 dakika 41 saniye var. 3. çeyreğin bitmesine. Burak takeover'la henüz bir üçlük deneyemedi. Murray. Perde geldi. Murray. Bir blok mu?
It's a mark.
Hayır. Çok güzel savunma ama.
Rebounded by the Jazz. Favors has got rebound number 9 now.
Favors rebound'u aldı. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
What an effort here tonight.
You know, he looks a little off-kilter to me this quarter, still trying to find his rhythm.
Kimseye atmıyorum abi. Bir perde. Çıkamıyoruz. Bir kere daha perde. Şöyle bir üçlük.
Pass to Ingles.
Yok maalesef. Set oynamamız lazım. Tamam.
Shot clock at 5.
Gel gel gel. 5 saniye kaldı. Panik yok arkadaşlar. Bu bizde.
Here he goes. Takes it up with both hands and rips it down.
Gereksiz bir Euro step oldu ama emin adımlarla geldik.
They've been very well-rounded and extremely focused.
Bir de süre biterken ağır adım almak dünyanın en mantıksız işi.
Almost no holes in their performance. They've been tremendous.
İstemeden de olsa Euro step yaptık.
Points a game.
Murray perde yapıyor. Araya girdim. Evet. Ah be.
They've been having major problems offensively.
Bir de pozisyonum bozuldu şimdi.
Definitely in a bit of a dry spell.
Porter kaçtı.
And again, Denver no good.
Çok güzel bir box out yaptık. Evet arkadaşlar.
Utah's gone 2 for 5 from 3 since halftime.
Bize takeover'a gerek yok. Şimdi. Evet abi. Gobert. Gobert bir perde daha. Sol taraftan bir perde daha. Çok güzel. Burak. Excellent.
And the Jazz tack on 2 more.
Nihayet. Ha, bu set, bu üçlük seti gerçekten çok güzel.
And just not letting up at all. I mean, you have to love this approach.
Yani Gobert bir sağdan bir soldan iki perde yaptığı için illa o pozisyonu bulabiliyoruz.
You want to get the ball to the guys who make plays. If it's working,
Adamı çok güzel perdeye takabiliyoruz bu setle. Ki bu set arkadaşlar NBA'in bugüne kadar gelmiş geçmiş tüm takımların kullandığı setlerin arasından işte 94 yılına ait bir üçlük setini bulup oyun kitabımıza ekledik. Çok opsiyon var. Çok fazla set seçeneği var. 23 sayı, 4 rebound, 8 asist, 81-56. Rakibin en iyi oyuncusunun da olmadığını söyleyelim tekrardan.
Pass to Porter.
Jokic sakat arkadaşlar. Bir sonraki maçta da sakat.
Barton outside. Here's Murray.
2-4 hafta diyor çünkü sakatlığı.
Trying to get back on track.
Murray çok güzel geçti.
And he lays it in.
Güzel bir reverse.
Murray's got 5 points now in the quarter.
Savunamadık. Evet, dışarıdayız. 81-58. Ayağımız çizgideydi demek ki.
The Nuggets really.
81-58. Tekrar oyuna girdiğimiz zaman 89-66. 23 sayılık fark var. Son çeyreğe biz başlıyoruz.
defensive player. Now, you couple that with, as the game has grown, the skill level of the modern best players in the world if you can't use your body and be physical.
Mitchell'a gene Horns oynatacağım. Bu sefer doğru perde yapacağım arkadaşlar. Yine perde yapamadım. Mitchell, Burak, Şener biraz geç.
So on the floor for Utah, at the 2 and the 3, it's Mitchell and Ingles.
Biraz geç. Gobert. <laughs> Nasıl rebound topluyor ya Gobert.
Rudy Gobert is out there with Derek
Ingles sen gelsene.
Going to do this, especially in the second half, you better make
O taraftan bir gel. Ben de şu boşluğu bulup şuradan içeriye.
to the paint.
Sana güzel bir pas.
Here's Ingles, and the bucket counts.
Joe Ingles basket foul. 9. asistimiz.
Just over a minute played.
Burak içeriye.
Şuradan çıkabilir miyim? Dönüp. İyi savunuyorlar ya.
Outside Mitchell.
Gel bakayım. Bayağı geriye çekildik. Azubuike bomboş ve double double.
Inside. And he takes that one up and power.
Cyberpunk hala bitmedi, evet. Hala bitmedi.
And a little over a minute and a half gone by in the fourth.
%100 yapacağız bir de oyunu. Çok güzel savunma beyler. Ah be, fast break olacaktı.
And they'll keep possession. For three, Hampton hits the three-pointer.
Adamım. <laughs> Maalesef.
Hampton's got his first bucket of the game.
Adamım Hampton.
Resign.
Yine perde geldi.
In a lot of cases, teams will trade that elite player before he enters his last year of his deal.
Perdeden çıkıyoruz. Hampton. Çok güzel savunma. Ah be. Faullü savunma. Şimdi dışarı çıkacağım.
If you're just joining us, fourth quarter here.
Hadi Burak.
We're just over 2.5 minutes into it.
Derin nefes. Gönderdik.
No one covering.
Yine ayağımız çizgide mi?
He's got 26.
Hayır, üçlük. Güzel.
He drops yet another.
%43 üçlük yüzdemiz.
Totals. Hey, they've been clearly the better team.
Hampton. Gel bakalım Hampton. Ya çok çabuk fake yiyoruz arkadaşlar ya.
Hampton's shot is good.
Bu set nasıl bir set bilmiyorum.
And one thing we saw in the bubble, Clark, extra room by the out-of-bounds lines.
Şunu geçerim.
Would you like to see more of that during regular play?
Çok güzel. Hadi Burak. Çiftel, tekel.
I would love to see it, BA, but the reality is those at the end of the day, finances will be a big part of the equation.
O da olur. 101-72. 28. sayımız. Nasıl maç bitiminde geldi mesaj? Hampton.
And also those who cover the game get some great shots being
Bomboş beyler. Bomboş beyler. İlk serbest atışımız kusursuz.
What I do, baby.
Bu da kaçtı.
So after making the first, he goes 1 for 2.
Evet. İki kere çizgiye geldik. İkisinde de 2'de 1 oynadık herhalde.
Well, we've heard discussions around the league.
İlki başarılı. İkinci serbest atışımız bu da başarılı.
And so he makes both from.
Çaresizce ne yapacaklar bilmiyorum. Açıyorum oyuncumu sırf pas atsınlar diye ama atmıyorlar da.
Here's Bull on the wing, Holiday.
Ben geldim.
Drives to the hoop. The basket drops.
Azubuike'nin 3. faulü. Halbuki ben iyi savunma yaptım.
up.
Gel bakalım. Gel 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 gel.
Concentrate on the shot, and you'll get the bucket too.
Çok erken koştun. Tut Royce O'Neal.
Over to the wing.
En köşeye gidiyorum. İki perde var.
Here's O'Neal.
Hadi oğlum.
From downtown, he buries it from three.
Burak. Şener. Excellent. Bakalım köşe rozeti gelecek mi?
He's got 34.
All of what he's doing this quarter, actually destroying the opponent.
%27 covered. Ona rağmen excellent. Bravo. Ki çok alışık olmadığım bir bölge köşeler. Çok erken çıkarman gerekiyor elinden.
Here's Sumner. Driving in.
Ju faul.
And they're going to
Basket faul. Hangi rozetler geldi bakalım. Corner, köşe özel, Deadeye, başka?
Have to show more fight on the interior.
Green Machine, başka?
They've got to offer more resistance here.
All right, the Jazz making a change here.
Pekala. Yürü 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 yürü. Hadi oğlum.
Niang's checked in.
Haydi.
Well, Grant, what do you think about the NBA lottery and how it affects teams moving forward?
Hughes. <laughs> İsmini okuyamadığım çocuk. Hughes.
Teams
To establish a foundation, to draft players who have a lot of runway in front of them and can be a part of that team's future for many, many years.
Tamam. Rebound benim. Rebound benim. Bravo. Sakin beyler. Sakin sakin sakin.
You only get better a few ways: through free agency, through trades, and through the NBA draft lottery.
Nasıl yapalım?
And so if you're not a good team, chances are you're not going to sign a good player.
Çok güzel pas. Harika pas Burak'tan. 11.
You're not going to give yourself some time as an organization and hope over the long haul you have a chance for great success.
asistimiz. Fake over oldu. Basmayacağım. Biraz bekliyorum. Giderse de gitsin.
Denver taraftarlarında, tribünlerinde derin bir sessizlik var.
Here's Hampton. And it's blocked.
Rebound benim. 6. reboundumuz oldu.
Here we go.
Burak Şener durdu, baktı, gönderdi, gitti.
From deep. They get the rebound.
Takeover'lar gitmedi neyse. Bad shot olunca gidiyor herhalde, değil mi?
The Nuggets have gone 5 of 11 so far in the fourth.
Halbuki basıp göndersem belki de girecekti bu. İyi şut pozisyonu diyecek. Dedi. Evet bak. Ondan dolayı gitmedi takeover.
Down low. Hangs in the air. Nnaji, good.
Araya girmiyorum. Çok güzel. Gittim.
The shot that time not on target.
Fast break. Çok güzel.
And Utah the other way now.
Burak. Gitti takeover.
Got it. Good job in the low post.
Ha! Harikasın lan. Team takeover yapsak mı?
Quarter for him. I mean, he's found his rhythm, and he's really riding that wave right now.
Yapmayalım. Basıyorum arkadaşlar. Blok.
Hampton, rebounded by the Jazz.
Çok güzel savunma. Rebound. 7. reboundumuz oldu. Triple double gelir mi lan? Horns oynayalım. Madem takeover'umuz var. Kimseye de pas vermemize gerek kalmıyor bu sette. Çekeyim şutu. Burak.
From deep three-point range, the long distance three is buried.
Hadi. Evet be. Burak Şener. Deep threes.
Down to 5 on the shot clock. Pass to Bol. The Nuggets need to get one up.
Blok mu geldi?
For three, Hampton.
Çok güzel savunma Burak'tan.
Morgan with the rebound.
Rebound.
Utah has gone 3 of 7 from the perimeter during the fourth.
Abi her topa hayvan gibi uçuyorlar. Çok sinirlendim arkadaşlar. Gel bakayım. Bir.
A minute 29 left to play in the fourth.
Oo! Peki.
And he recovers it.
Sinirlendim. Sinirlendim arkadaşlar.
There's a screen. From deep.
Sinirlendim. <laughs>
Bol grabs the board. Denver's gone 1 for 4.
Ah ya.
There's 49 seconds left in the fourth quarter.
Yürü abi, yürü yürü. 5 saniye. Hadi oğlum, bomboşsun.
Pass to Niang.
Yaz şunu.
Let's go with a three. And that one falls.
Evet be.
His fifth basket in 7 tries.
Helal olsun lan sana. 12.
They really
asistimiz oldu. 4 saniye artık saygı duyuyoruz ve 117-82 kazanıyoruz.
And so it's Utah easily grabbing this one. This one wasn't even close.
18, 17 daha 35 mi yapıyor? 35 sayılık fark var arkadaşlar. Yani daha önceki Denver maçlarında tüm maçlar son topa gitmişti ama Jokic vardı. Jokic'siz Denver playoff'lara da katılamayacak herhalde. Bir bakalım. Evet. Kolay, keyifli bir maçtı arkadaşlar. 39 sayı, 8 rebound, 12 asistle triple double'a çok yaklaştık ama maalesef bu takımda rebound almak ciddi bir mesele. 1200 VC'miz var bugün. 1224 VC. Arkada Burak'ın attığı üçlüyü görüyorsunuz. Güzel bir maçı daha geride bıraktık. Artık normal sezonun bitmesine son 3 maç. Bu 3 maçın biri yine Denver'a karşı olacak. Phoenix Suns maçı var. Oo, çok zor bir maç daha var önümüzde. Phoenix Suns da şimdi Bitti arkadaşlar. Denver'ın playoff'lara kalma umudu bitti. Zaten Jokic'siz bir Denver'da kalmasın. 4 hafta sakat. Playoff'lar ne zaman başlıyor bilmiyorum ama bu maçta Phoenix Suns'ı yenersek Denver için yine bir şans olabilir mi bilmiyorum. Olmaz herhalde ya. Ama şöyle, eğer Suns maçını yenersek playoff'taki olası rakibimiz Phoenix Suns olacak. Çünkü 8. sıraya düşme olasılığı olacak. Biz de 8. sıradaki takımla eşleşeceğimiz için Phoenix Suns zor ha. Devin Booker biraz zor bir takım. Şu maçın istatistiklerine bakalım. Murray bugün çok oynayamadı. Çok da görünmedi. Zaten mağlubiyeti kabul ettiklerinde hiç oyuncularını oynatmıyorlar. Son çeyrekte Murray falan hiç yoktu. Çok az oynadı yani. Evet, tel tel döküldüler arkadaşlar. Biz de yine fazla süre aldık. 39 sayı, 12 asist, 8 rebound, 12'de 5 üçlük. Gayet güzel bir performanstı. Niang 3'lü 3. Üçlükle oynamış. Helal olsun be. Bu maçı da geride bıraktık. Artık son 3 maç ve şöyle bir sayı krallığına bakalım. 35.7 sayıyla, sayı ortalamasıyla sezonun en iyi ismiyiz. Reboundlarda Gobert bırakmayacak herhalde. Asistte 9.8 asistle ikinci sıradayız. LeBron James. Jokic yeni sakatlanmış ha. Ben hatırlamıyorum Jokic'in burada sakatlık ibaresinin olduğunu. Top çalmada 56, blokta Gobert, top kaybında Burak. Diğer istatistikler çok önemli değil zaten. Sezon ödüllerinde. Şunlara da bakalım. Batı Konferansı'nda son 2 haftada Karl Anthony Towns ve LeBron James olmuş haftanın oyuncusu. Ayın oyuncusuna baktığımız zaman Luka Doncic. Zaten Batı Konferansı'nda her ay ayın çaylağı Burak Şener olmuş. Vay be.